Havalandırma bacası. Gel gidelim anne.
Tabii ki girelim. Tamam.
Ben şu banka geçiyorum.
Tamam geç.
Burası havalandırma bacası. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Olmasın. Görürüz gene de.
Havalandırma bacası bura.
Olsun gene de görürüz.
Dur oğlum, müsaade edin geçsinler oğlum, müsaade edin geçsinler.
Dur ben, ben ineyim de öyle bekleyin. Bekleyin kuzum bekleyin.
Yağız nereye?
Biraz beklesinler, sen çık, ben biz de geliyoruz.
Rahatça geçin.
Söyle abi bekleyin de çık sen. Heh, gördün mü?
Kuyu, kuyu var.
Ama dibi görünüyor. Bunun dibi görünüyor.
Ha.
Herhalde su koyuyorlar, serin hava dolaşıyor içeride.
Bak hatırladım bu çünkü aşağısını görüyorduk. Çok aydınlık değil. Ha. Bebeğim yukarısı da var. Dur şöyle tutalım.
Ve havalandırma annem açığa çıkıyor burası.
Aynen. Doğru.
Dışarı çıkıyor.
Havalandırma doğru. Hı hı, çok güzel. İyi ki de girdik ya. Girmeden olur mu? Gelen var mı?
Biz iki kişi geliyoruz.
Tamam. Biz siz gelin biz çıkalım.
Ha, bu kadar.
Bence güzel gene de. Görülmeye değer. Dönüyor mu? Kapalı mı öne? Acaba dönüyor mu ki? Dönüyor ya aynen dönüyor. Ayşe karanlık girebilecek misin?
Girerim tabii, çekil.
Hadi gir sen gir, ben de peşine geliyorum. Dönüyor çünkü başka bir şeysi yok. Ya çok güzeldi. Çok güzel.
Bir daha dön.
Bir daha döneyim bence de. Çok güzel. Dönebiliyorsunuz. Evet dönüyor. Işıkla daha iyi. Ben video çektim de. He.
Böyle çevir. Burası sadece, burası.
Yüz var bak dolanıp çıkıyor. Evet dönüyor sadece.
Başka bir şey yok.
Aynen. Ayşe sen şuradakine ne dedin?
Dibi görünmüyor. Işık tuttum dibi yok.
Ha.
Yok, aşağıda da kuyu var. Her yerde kuyu var.
Aşağıda
Oo bu çok derin.
Işık tuttum görünmüyor dibi.
Ha, burası burası tamam. Telefonu ne düşürme.
Çok derin aynen.
Şey, çocuklar taşlar.
O